Şimdi ortadaki gerçek şudur. Bize bir harita empoze ediliyor. Bu haritanın adı nedir? Sevil Üniversitesi haritası. Bu haritaya eğer biz evet dersek 100 yıl evvel karadaki Sevr bizi ne yaptıysa bunun aynısını denizde kabul etmiş oluruz. Sorun bu. Bunun mücadelesi veriliyor. Kavga bu. Şimdi Türkiye buna yıllardır direniyor. Ve bu direnişini de bence çok esaslı bir şekilde şu ana kadar geri adım atmadan savundu. Bundan sonra da savunacağından hepimiz eminiz. Bir daha söylüyorum. Bu siyaset üstü bir olay. CHP'nin, AKP'nin, İYİ Parti'nin veya başka bir partinin olayı değil. Bu senin, benim, doğmamış çocuğun, senin torunlarının hakkı olan bir konu burada tartışılıyor. Yani 100 yıl evvel yaşayan nesiller şunu diyebilirdi. Bize ne ya gelecekten? Mustafa Kemal diyebilirdi. O da Osmanlı İmparatorluğu'nu sevmiyordu. Ama ne yaptı Çanakkale'de? Sevmediği imparatorluk için değil mi? 57. alaya ölmeyi emretti. Kendisi göğsünden yaralandı. Saati olmasa şu an aramız yani yoktu. Biz yoktuk. Şimdi dolayısıyla olaya bu tip çok ciddi jeopolitik sorun alanlarına bugünün koşullarıyla bakılmaz. Yarın düşüneceğiz. Bugün o parti var, şu parti var ama 100 yıl sonra kimin olacağını bilemiyoruz. Ama 100 yıl sonra Kıbrıs Adası orada, Rodos orada, Meis orada, Akdeniz orada, Ege orada. O yüzden Ege'deki, Akdeniz'deki, Karadeniz şu an biliyorsun dengeli bir deniz, oturdu orada, hiçbir sorunumuz yok. Ama Ege ve Akdeniz'de ciddi, ciddi vatan sorunumuz var. Bak bir daha söylüyorum. Vatan sorunu. Bu vatan suyun altındaki vatan. O vatanı koruyacağız. Şimdi burada Navtex savaşları, sismik diplomasi, delme, bunlar daha çok gündemi meşgul eder. O onu yapar, biz bunu yaparız. Savaşa gider mi gitmez mi bunu zaman gösterir. Ben savaşa gideceğini sanmıyorum. Yunanistan büyük bir maratona kalktı. Türkiye o maratonda Yunanistan'ı defaten cebinden çıkarır. Bizim gücümüzle onların gücünü kıyaslamak yetmez. Yanına aldığı Fransa efendim ve bazı kendini bilmez geri kalmış, yani finansal olarak değil, medeniyet olarak geri kalmış Arap ülkeleri hiçbir sonuç alamaz. Niye? Çünkü Türkiye kadar tecrübeli, Türkiye kadar vatanını savunma konusunda ileri çıkmış dünyada başka bir ülke yok. Bunu zaten bugün yaşıyoruz değil mi? 30 Ağustos adı üstünde. Bu bakımdan önümüzdeki İşte onu diyorum ben de, yani Kıbrıs Harekatı var, işte Kurtuluş Savaşımız var. Türkiye artık hata yapmaz. Onu demek istiyorum. Kardak krizi var. Yani Türk ordusunun nerede ne zaman ne yapacağını kimse bilemez. O bakımdan çok da hamasete girmeden gerçekçi olarak şunu söyleyebiliriz. Türkiye Anadolu'ya sıkıştırılmak, deniz alanlarından koparılmaya bir meydan okuyor. Bu bize dayatılan bu haritaya, bize dayatılan bu siyasete meydan okuyor. Diyor ki beni Akdeniz'den koparamazsın. Beni Akdeniz siyasetinden koparamazsın. Beni Akdeniz medeniyetinden koparamazsın. Beni Akdeniz jeopolitiğinden koparamazsın. Çünkü bana Akdeniz zaten benim için olmazsa olmaz. Savunmam oradan başlıyor. Ama Akdeniz aynı zamanda benim okyanuslara açılma alanım. Sen diyorsun ki bana bu haritaya razı ol. Beni okyanuslardan kopar. Ben eğer bugün bölgesel güçsem belki 50 yıl sonra kıtasal güç olacağım. Kıtasal güç olduğumda benim okyanuslara çıkmam gerekecek. Okyanuslara çıkmam için de benim Ege'de ve Doğu Akdeniz'de kesintisiz geniş deniz yetki alanlarına ihtiyacım var. Bu zaten benim hakkım olan alanlar. Ama sen o şımarık Yunanistan'a bunları vermeye çalışıyorsun. Ben buna izin vermem diyor. Bir daha söylüyorum. Bazen Türk iç siyasetinde görüyorum. Zannediyorlar ki bu parti gitsin, başka parti gelsin, bu politikalar değişecek. Emperyalizm öyle düşünüyor. Ben de onlara aynen şöyle söylüyorum. Avucunuzu yalarsınız. Türkiye'de hiçbir siyasi parti Türkiye'nin, Türk çocuklarının, gelecek kuşakların çıkarlarını günlük siyaset için, emperyalizmin istekleri için veremez. O zaman onların Vahdettin'den Türkiye'yi teslim etmeye hazır Sevr'e imza koymuş Osmanlı Hanedanı'ndan hiçbir farkı kalmaz. Ve yüzyıllar boyunca da unutulmaz bu ihanet. O bakımdan Türkiye bu direnci göstermelidir. Şimdi bu çerçevede Mısır'ı söyledik, Libya'yı söyledik. Libya'daki pozisyonumuz çok doğru, buna devam etmeliyiz dedik, diyorum, pardon. Suriye'yi söyledik. Suriye'nin toprak bütünlüğü çok önemli. Suriye üzerinden denize çıkışı olan kukla bir Kürt devletine izin veren hiçbir hükümet Türkiye'de ayakta kalamaz. Bir daha söylüyorum. Suriye üzerinden bir kukla devletin denize çıkışına evet diyen GAP'ı, sulama alanlarımızı, topraklarımızı, Türkiye içinde bir bağımsız Kürdistan kurulmasını önleyemez. Çok ama çok ciddi bir sorundur. Limana eriştiğiniz anda denize fark koyarsınız. O yüzden görüyorsun yani ABD'nin, Avrupa Birliği'nin Irak Kürtleriyle Suriye Kürtlerini bir araya getirme, o koridoru zorlama için neler yaptığını. Türkiye buna da izin vermelidir. Son olarak şunu söyleyeyim. İtalya ile Malta ve İspanya, bir daha söylüyorum. İtalya, Malta ve İspanya Türkiye'nin Akdeniz'deki doğal müttefikidir. Niye doğal müttefiki? Çünkü arsız bir Fransa var ortada. Ne yaptığını bilmeyen, ülkenin içindeki sarı yelekliler nedeniyle artan çok büyük sosyal basıncı azaltmak için kendine yeni pazarlar, yeni kaynaklar, yeni hükümranlık alanları arayan, Fransız firmalarına yeni ihaleler almaya çalışan bir Fransa var. Değil mi? Ne oldu Beyrut'taki patlama oldu? Birkaç saat sonra kim gitti? <clears throat> Macron. Hatırla. <clears throat> Niye? İnşaatı biz yapalım. O nedenle İspanya ve İtalya Fransa'nın bu arsızlığından son derece rahatsız. Bunun emarelerini nerede görüyoruz? Türkiye olan ilişkilerinde. NATO'da bizi en çok kim destekliyor şu an? İspanya. Avrupa Birliği içinde bizi en çok kim destekliyor? İtalya, İspanya ve Malta. Niye? Bu Fransız emperyalizmini dizginlemek için. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bu bakımdan Türkiye'nin İtalya ile, Malta ile ve İspanya ile de ilişkilerini geliştirme ve MaviVatan, bizim MaviVatan doktrinimizin o ülkelerle geliştirecek projeleri üzerinden içini doldurması gerekir ki İtalyan, daha doğrusu Alman bir araştırmacı Avusturya'da görev yapan, daha bu hafta başında Focus dergisine makale yayınladı. İtalyan-Türkiye Jeopolitik Ekseni diye çok çok güzel bir makale. Diyor ki Türk limanları, yani başta Kocaeli limanları İstanbul ve İzmir ve Mersin, Taranto çok büyük bir liman biliyorsun. Türk firması işletiyor orayı da. Ve Tunus. Bu hat diyor yepyeni bir eksen yaratıyor diyor. Afrika'ya ve Kuzey Afrika ile Sahel bölgesine açılmak için de Kuzey Afrika'nın altındaki paralel bölge. Ve diyor bu Türk-İtalyan yakınlaşması jeopolitik ekseni diyor. Burada yepyeni bir düzen oluşturacak diyor. O yüzden Türkiye'nin Libya'da İtalya ile işbirliği, Doğu Akdeniz'de işbirliği esas olmalıdır diyor. Çok güzel makale. Şimdi ben İtalyanlarla da çok söyleşi yaptım. Bunu gözlemliyorum onlarda. Bize daha yakın duran bir kesim var. Tabii Amerikan emperyalizmi gerek Almanya'da gerek İtalya'da şu an post hegemonik dönemin haritası çalışıldığı için çok baskı yapıyor. Esas da o ülkeler üzerindeki Amerikan baskısını çeksen hepsinin Türkiye ile ve Avrasya ile ilişkileri bir gecede tepe yapar. Bu kadar da net söyleyeyim. Evet, geleceğimiz açısından son söz söyleyelim.
Daha çok Mavi Vatan'ı konuşacağız. 21. yüzyıl tamamen deniz yüzyılı olacak. Türkiye, Türk halkı bu kavram üzerinden 21. yüzyılda denizcileşmesini bence hızlandıracak ve çok kısa zamanda da başaracak. İşte o gün geldiğinde Atatürk'ün denizciliği Türk'ün milli ülküsü olarak benimsemeli, az zamanda başarmalıyız demişti. Geri dönüp ona diyeceğiz ki bu görevi yaptık. Türkleri denizcileştirdik, Anadolu denizcileştirdik. Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz.